Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3 farklı slime incelemesi yapacağız. Önce turuncu slime'la başlayalım. Sonra pembe slime'ı inceliyor oluruz. Ve son olarak benim favorim sarı slime'a geçeriz. Ve turuncu slime'la başlayalım. Önce üzerini süslemek için gri ve mavi sim kullandım. Biraz onlardan ilave edelim. Ve ardından karıştırmaya başlayalım. Şu çıkan seslerin güzelliğine bakın, inanılmaz. Çıtır çıtır. Ama o da ne? Tam sıktığım sırada hepsi parçalandı. Sanırım bu slime biraz sert olmuş. Bakalım biraz ellerimle oynasam eski haline geri getirebilir miyim acaba? Biraz yoğurarak deneyelim isterseniz. İşte bu tam da tahmin ettiğim gibi. Biraz yoğurduktan sonra eski haline gelebildi. Ama hala o sert yapısını parmaklarımda hissedebiliyorum. Biraz esnetmeyi denesem ne olur acaba derken koptuğunu görebildiniz. Bu slime'ı sevmedim. Ve sırada ikinci slime'ımız pembe slime. Bu slime biraz daha akışkan. Hatta biraz akışkan demek az olur sanırım. Çok fazla akışkan. Yumuşacık, jöle kıvamında yumuş yumuş bir slime. İsterseniz şimdi biraz hızlıca oynadıktan sonra slime'ımızdan çıkan sesleri dinleyelim. Ne kadar ince bir yapısı var. Açtığımızda incecik uzayabiliyor. Şimdi isterseniz biraz onu renkli boncuklarla süsleyip karıştıralım. Olamaz, boncukların birçoğu elime yapıştı. Ama sanırım slime'la oynadıkça onlar slime'ın içine karışacaktır.
İşte gördüğünüz gibi hepsi slime'ın içine karıştı bile. Slime'ımız yumuşacık, parlak ve akışkan kıvamda. Bu kadar yumuşak ve akışkan kıvamda slime sevenler için aslında mükemmel. Sanırım ben bundan da çok hoşlanmadım. Ve sırada benim favorim sarı slime. Çok bir şey söylemeye gerek yok aslında. Sesleri dinleyin. Çıtır çıtır patlayan, ele yapışmayan ve çok da akışkan olmayan tam kıvamında bir slime. Şimdi bunu da biraz tıraş köpüğüyle karıştırmaya ne dersiniz? Bu mükemmel slime'a tıraş köpüğü ekleyerek iyi mi ettim, kötü mü ettim bilmiyorum. Önce biraz onu karıştırmayı deneyelim. Bakalım nasıl bir hal alacak, ben de çok merak ediyorum. Olamaz. Sanırım slime'ı mahvettim. Yani şu an bunların hepsi karışacak mı? Eski halini alacak mı? Ya da daha mı güzel olacak? Bilmiyorum. En iyisi ben biraz daha hızlı yoğurayım. Korktuğum başıma gelmedi ve harika bir slime kıvamına ulaştım. İncecikti ve daha da ince, akışkan bir hal aldı. Ve çıkan sesleri duyuyorsunuz. Çıtır çıtır patlayan, yumuşacık bir slime. Biraz da esnetmeyi deneyelim. Bakalım slime'ımız yırtılacak mı? Hayır. İncecik olmasına rağmen asla yırtılıp kopmadı. Çıkan seslerden de anlaşıldığı gibi benim bugünkü favorim sarı slime oldu. Sanırım turuncu ve pembe slime bugünkü testte sınıfta kaldı. Ben slime'ımla oynamaya devam ederken sizler de videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve hatta bu 3 slime'dan en çok hangisini beğendiyseniz onunla ilgili yorum atmayı unutmayın. Çünkü çok yakında bu üçünün de tarifini sizlerle paylaşıyor olacağım. Hoşça kalın.